15 Aralık 2020 Güncel Koronavirüs Tablosu Sağlık Bakanlığımızın sosyal medya hesaplarından ve covid19sağlık.gov.tr adresinden yayınlandı. Bizler de kamera karşısına geçtik sizlere yorumlu bir şekilde anlatabilmek için. Bugün test sayımız, vaka sayımız, hasta sayımız, vefat sayımız, iyileşen koronavirüslü sayımız, ağır koronavirüs hasta sayımız hepsi artmış durumda. Şimdi geçelim tabloya arkadaşlar. Bugün 206.190 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Dün ile bugün arasında 1901 fark var. Dün 204.289 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Koronavirüslü vaka sayımız dün 29.617 iken bugün 2485 kişi artarak 32.105'e yükseldi. Düzeltiyorum, 32.102. Koronavirüslü hasta sayımız dün 5064 iken bugün 41 kişi artarak 5105'e yükseldi. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı dün 229 iken bugün 6 kişi artarak 235'e yükselmiş oldu. Ayrıca koronavirüsten vefat eden hastalarımızın sayısı bugün Türkiye koronavirüs tarihinin en yüksek vefat sayısı olarak kayıtlara geçmiş oldu. Dün 28.164 koronavirüsten vatandaşlarımız iyileşmişti. Bugün düzeltiyorum. 1083 kişi artarak 29.247 vatandaşımız koronavirüsü yendi ve sağlıklarına kavuştu. Ayrıca bugünkü vaka sayısı ile koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı arasında 2855 fark var. Hastalarımızda zatürre oranı bu hafta %2.9 olduğunu, yatak doluluk oranımızın %55.8 olduğunu, erişkin yoğun bakım doluluk oranımızın %73.7 olduğunu, ventilatör doluluk oranı yani solunum cihazına bağlı olanların oranı %41.5 olduğunu, Ortalama teması tespit süremizin 10 saat olduğunu ve filyasyon oranımızın %99.9 olduğunu söylemiştik. Ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı dün 5980 idi. Bugün 8 kişi artarak 5988'e yükselmiş oldu. 6000 sınırına yaklaştı. Türkiye'de bugüne kadar 21 milyon 490 bin 195 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Bu testler içerisinden 1 milyon 898 bin 447 koronavirüslü hastalarımızın olduğu tespit edildi. Bu koronavirüs hastalarımızdan 16.881 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. 1 milyon 661 bin 191 koronavirüs hastalarımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Sevgili arkadaşlar, dün 217.155 olan aktif koronavirüslü vaka sayımız bugün 2620 kişi artarak 220.375'e yükselmiş oldu. Sevgili arkadaşlar, koronavirüs bizden can almaya devam ediyor. Sevdiklerimizi bizden alıyor. Koronavirüs tedbirlerine uyalım. Uymadığımız takdirde koronavirüse yakalanma ihtimalimiz yüksektir. Koronavirüs tedbirleri neler? Sosyal mesafe. Sosyal mesafemizi insanlar ile aramızda en az 1,5 metre olacak şekilde ayarlayalım. Kalabalık ortamlara fazla girmeyelim. Mümkün olduğu sürece evde kalalım. İşimiz olmadığı sürece dışarıya çıkmayalım. Dışarıya çıktığımızda da kalabalık ortamlardan sürekli kaçınalım. İnsanlardan uzak durmaya çalışarak sosyal mesafemizi koruyalım. Maskemizi doğru takalım. Aksesuar gibi hiçbir şekilde kullanmayalım. Kolumuza futbol kaptanları gibi, alnımıza taç gibi, gözümüze gözlük gibi, kulağımıza küpe gibi, boğazımızın altına hiçbir şekilde maskemizi bırakmayalım. Nasıl kullanalım maskemizi? Ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde kullanalım. Ayrıca maskenin tel kısmı boğazımızın altına değil, burnumuzun üstüne gelsin ve maskeyi taktıktan sonra o tel kısmına hafifçeden parmağımızı Dokunalım ki burnumuzdan hava almasın. Temizlik kurallarına dikkat edelim. Evet, geldik bugünkü videomuzun da sonuna. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımı izledikten sonra bir beğeni yapıp bir de güzel bir yorum atmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.